Olsun hayatım.
Az pişmiş mümkünse canım. Yalnız dolaptaki yumurtaları alalı en az 15 gün olmuştur. Ben bir koşu istersen gideyim taze yumurta alayım ben.
Hayır. Hiç zahmet etme, hiç gerek yok hayatım. Ben hallederim.
Ah, Hayal bu ne?
E sen taze yumurta istemedin mi? Al sana taze yumurta.
Harikasın aşkım ya. Yalnız Allah'tan taze süt istememişim ha. Düşünsene mutfağın ortasında koca bir inek. Mö.
Hiç dert değil. İstersen inek bile getirebilirim.
<laughs> Yo yo, böyle iyi hayatım, böyle iyi.
İyi, sen bilirsin. Şu tabakları yerleştirip çayımızı da koyduk mu kahvaltımıza başlayabiliriz. Buyurun, çayınız beyefendi.
Teşekkür ederim. Hayaletlerin en hamaratı.
Övünmek gibi olmasın ama biraz öyleyimdir. Gerçi cadı kaynanam ve börülce suratlı görümcem elimden pek bir iş gelmediğini söylerler ama... Neyse.
Efendim canım?
Ha, yok bir şey hayatım. Hadi gerçek, sen de gazeteyi bırak da kahvaltıya başla artık. İşe geç kalacaksın.
Dur aşkım, transfer haberlerini okuyorum.
Of ya gerçek. Öldüm öleli hala değişmemişsin. Hala gazeteyi tersten okumaya mı başlıyorsun?
Hayatım, erkek adam gazeteyi sondan başa doğru okur. Hem sadece spor haberleri için değil, biliyorsun gazetelerin arka sayfalarında günün güzeli oluyor.
Allah Allah.
Tabii bak mesela. Ünlü manken Julia demiş ki, Türk erkeklerinin yakışıklı olduğunu biliyordum. Ama bu kadar yardımsever olduklarını tahmin etmezdim. Bikinimin üstünü kaybedince yardım etmek için adeta birbiriyle yarıştılar.
Sen de bir reklamcı olarak bunlara inanıyorsun öyle mi?
Hayır hayatım, inanmıyorum ama güzel kız yani.
Iy, bu mu güzel?
Nesi var Hayal, fıstık gibi hatun işte.
Ya yer fıstığı. Boya bak, benden 10 santim kısa.
Olsun hayatım. Hem atalarımız ne demiş? Bodur tavuk her dem piliç.
Bak sen, o zaman ben sizi hiç tutmayayım Gerçek Bey. Siz gidin de o Julia isimli bodur tavuğun bikinisini bulmaya yardım edin.
Of. Ya hayatım, hemen neden ciddiye alıyorsun ya? Tamam hoş kız ama ben seni Julia'ya Mulia'ya değişmem bir tanem.
Yok bir de değişseydin.
Ya hayatım, gazetedeki mankenden de kıskanacak değilsin ya beni.
Kıskanmıyorum işte, kıskanmıyorum. Ya yarın öbür gün karşına çıkarsa? Ha?
Yok artık Hayal, nerede çıkacak o kız benim karşıma?
Aa, karşına çıkarsa bir şeyler olur yani.
İyice saçmalıyorsun ama ha.
Hiç de saçmalamıyorum ama.
Öbür taraf seni hiç olgunlaştırmamış Hayal. Şu kıskançlık huyundan bir türlü kurtulamıyorsun ya.
Ne? Şimdi de kıskanç olan ben mi oldum yani? İyi, hadi git sen. Hadi git Julia'ya git. O kıskanç değildir belki de.
Of ya of.
Ne of ya?
Ben gidip şu kapıya bakayım bari.
Bak bak, belki resimdeki manken gelmiştir.
Hay Allah'ım ya. Nereden gösterdiysem o resmi.
O olmaz başkası olur. Senin niyetin bozuk olduktan sonra hiç fark etmez.
Hayda. Ya benim niyetim niye bozuk olsun? Neticede sen öldükten sonra hiç kimseyle ilişkim olmadı. Daha ne olsun?
Yok bir de olsaydı.
Neden olmasın canım? Neticede bekar bir erkeğim.
Ne? Neticede bekar bir erkeksin demek öyle mi?
Yani sen yokken ki zaman...
Hiç boşuna debelenme gerçek, iyice batıyorsun. Bence git kapıyı aç.
Ya canım... Geldim, geldim.
Budur tavuk. Bunu beğeniyorsa her önüne geleni beğeniyordur Allah bilir.
Oho! Biz kapıyı çalmaktan ağaç olalım. Beyefendi burada kahvaltı masasından kalkıp kapıyı açamasın. Kanka, burada niye iki kişilik kahvaltı malzemesi var?
Şey.
Yoksa eve kız mı attın?
Bakıyorum çapkınlığınız arkadaşlarınız arasında bile meşhur Gerçek Bey.
Ya hayatım saçmalama.
Hayatım mı?
Hiç boşuna debelenme gerçek, iyice batıyorsun. Ben gidiyorum ve seni arkadaşınla baş başa bırakıyorum. Birbirinize rahat rahat çapkınlık maceralarınızı anlatın.
Ya dur hayatım.
Duruyorum zaten burada çatlak kiremit. Hem bana artık hayatım falan deme ya. Aa.
Ya bir sus Muzo Allah aşkına ya. Zaten hep senin zevzekliklerin yüzünden. Ne eve kız attın mız attın diye konuşuyorsun.
Ya özür dilerim tamam, ben nereden bileyim senin bu kadar kızacağını ya?
Of.
Gerçek, son kez soruyorum. Burada niye iki kişilik kahvaltı malzemesi var?
Allah Allah. Sana ne be kardeşim, sana ne? Bir oturuyorum burada yiyorum. Bir oturuyorum burada yiyorum. Belki böyle zevk alıyorum. Keyfimin kahyası mısın?
Delirdin mi? Ne demek bir oturuyorum orada yiyorum, bir oturuyorum burada yiyorum. Sana bir hatun ayarlamazsak sen yakında balataları sıyıracaksın. Yalnızlık başına vurdu senin canım. Aa, ben sabahları niye böyle sinirli oluyorum ya? Allah Allah. Gerçek. Bak beni dinle abi. Hayal yenge rahmetli olalı çok uzun zaman oldu. Tamam onu çok seviyordun. Anlıyorum ama bu böyle gitmez. Yalnızlık Allah'a mahsus. Aç gözlerini, etrafındaki güzellikleri gör.
Ya Muzaffer bir sus Allah aşkına ya. Zaten sabah sabah rezil ettin beni kızın yanında.
Hangi kızın yanında?
Hangi kızın yanında olacak? Hangi kız Hangi kız?
Gerçek. Sen kafayı yemek üzeresin abi. Birkaç ilişki yaşarsan düzelirsin.
Ya Muzo başlama yine.
Ya bir dakika dinle sen beni kardeşim. Olabilir. Sen benim gibi kızları bakışlarıyla tavlayan bir erkek olmayabilirsin. Bu senin suçun değil. Ama pes etme. Ben sana bildiğim bütün her şeyi öğreteceğim.
Muzo biraz daha devam edersen bütün sinirimi senden çıkartacağım ha. Zaten hayalin kıskançlıkları burama kadar geldi.
İşte ben de bunu söylüyordum kanka. Hayal yenge öleli uzun zaman oldu. Sen hala onunla ilgili sorunları kafana takıyorsun.
Of Muzo ya.
Ya tamam kanka tamam boş ver. Kıskançsa kıskançmış. Mazide kaldı kanka. Hem sen söylemiyor musun? Ölünün arkasından konuşmak günahtır diye. Sen hayatı yaşamaya bak kanka.
Ya Muzaffer beni gazetedeki mankenden nasıl kıskanır abicim ya? Nasıl kıskanır ya?
Sen iflah olmazsın kanka. Sen iflah olmazsın. Hala eski kavgalarınızı kafana takıyorsun. Ben iş yerine gidinceye kadar sana hiçbir şey söylemiyorum. 3, 2, 1 tıp.